Kusura bakmayın. Merhabalar, önce herkese hoş geldiniz diyorum. Gerçekten çok keyifli ve güzel bir topluluk. Ee, biraz erken geldim, özellikle resimlere bakayım dedim. Ve resimler bende iki tane enteresan kavram yarattı. Bunlardan bir tanesi akıl, insan aklıyla yapıyor, kuvvetle tamamlıyor. Ama güzellik olmadığı zaman yaptığınız her şey boşa gidiyor. Bir tanesi, herhangi bir tanesi eksik olduğu zaman da zaten akıl olup kuvvetle yapmadığınız zaman bir kıymeti yok. Kuvvet olup akılsızca bir kuvvet yaptığımız zaman ki görüyoruz etrafımızda şu anda yaşadığımız durum. Ama güzellik her şeyi süsleyen bir şeydir ki sanat bence bu güzelliğin orta noktası. Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği özellikle geleceğe yaşanabilir bir dünya, sürdürülebilir bir hayat yapabilmek için mikrodan yani binalardan başlıyor. Binalardan mahallelere, mahallelerden şehirlere, şehirlerden ülkelere akan aslında global bir sorunu global çözmeye çalışan bir dernek. Ve bu derneğin yapmış olduğu en önemli şey yeşili, daha doğrusu çevreye duyarlı malzemelerle çevreye duyarlı olabilmek, ekolojiyi destekleyebilmek ve bunu sağlayan binalara sertifika verebilmek amacında. Bizim yaptığımız şey gelecek için. Şu an zaten durumumuz aşikar. İklim diyoruz, çöp diyoruz, atıklar diyoruz, yaşam diyoruz. Ama bunların hepsini bir kenara bırakıyoruz. Gelecekte yaşanabilir bir dünya haline getirmeye çalışıyoruz. İşte bu yüzden e, buna yakın olan her türlü desteğe de ihtiyacımız var. Biz teknik olarak her şeyi yapıyoruz ama ne yazık ki bakabildiklerimizi görebilme sanatını meydana getiren ya da işittiklerimizi duyabilmeyi yaratan bu sanatçıların bize desteği çok önemli. Biz ne yazık ki bakıyoruz ama göremiyoruz, işitiyoruz ama duyamıyoruz. E, bugün burada aslında hep etrafta görebildik, bakabildiklerimizi görebilme imkanı sağlayan çok değerli sanatçılarımızın yapmış olduğu eserler var. Ben öncelikle Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği'nin Genel Sekreteri ve Başkanı adına ve üyelerimiz adına önce sanatçılarımıza minnet duygularımı sunuyorum. Lütfen kabul buyursunlar. E tabii ki bu kapıyı açan bu değerli Archerson de bize çok büyük bir desteği var. Onlar aradılar bizi. Biz böyle gerçekten tüylerimiz diken diken oldu. Şimdi biz bununla ilgili bir türlü çalışmalarımızı yapacağız. Her şeyi bir kenara bırakın ama esas teşekkür siz buraya bugün katılıma, bugün cumartesi, cumartesinizi ayırıp da buraya gelen katılımcılara. Çünkü biz ne yaparsak yapalım sizin olmadığınız yerde yaptığımız her şey boş. O yüzden ben sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Keyifli güzel bir cumartesi akşamı size diliyorum. Saygılar sunuyorum.